Hayal edin. Bir imparatorluğun gölgeleri arasında doğmuş, bir sanat devriminin en parlak yıldızlarından biri olmayı başarmış bir kadın. Adı Prenses Fahrünnisa Zeyd. Şakir Paşa'nın zarif kızı, Osmanlı aristokrasisinin bir simgesi. Aşklar, acılar, mutluluklar, ihanetler ve sanatla dolu bir yaşam öyküsünü izlemeye hazır mısınız? Efsane Haber başlıyor. Yıl 1901. Büyükada'da bir köşk, yeni doğmuş bir bebek sesiyle çınlar. Bu bebek, Şakir Paşa'nın 6. çocuğudur ve Şakir Paşa kızının adını Fahrünnisa koyar. Fahrünnisa 8 yaşındayken bir gün abisi Cevat Şakir'in çini mürekkebiyle resim çizmesini izler. Onun ince ve zarif kalem darbeleriyle kağıdın üzerinde yaşayan bir varlık oluşturması Nisa'yı büyüler. Bunu fark eden abisi Cevat, resim defterinden bir yaprak koparır ve bir kalemle birlikte ona verir. Fahrünnisa'ya içinden geleni çizmesini söyler. Abisine gösterdiğinde abisi resimleri çok beğenir ve çok yetenekli olduğunu söyler. İlerleyen yıllarda resme nasıl başladığını soran gazetecilere ağabeyi Cevat'ın ona ilk cesareti ve ilhamı verdiğini söyleyecektir. 1914 Mayıs ayının sonlarına doğru Şakir Paşa oğlu Suat ve Cevat ile Afyon'daki çiftliğe gitmeye karar verir. Şakir Paşa yola çıkmadan önce küçük kızları Fahrünnisa ve Aliye ile de vedalaşır. Nisa o günü şöyle anlatır. Köşkün bahçesinde bir çam ağacına yaslandığımı anımsıyorum. Babam, ağabeylerim ve lalamor salkımların sardığı bahçe kapısından çıktılar. Birden büyük bir hüzün duydum. Neden bilmem, babamın dönmeyeceğini ve onu son kez gördüğümü hissettim. 1914 yılının güzel bir Haziran gününde köşke, Şakir Paşa'nın oğlu Cevat'ın tabancasından çıkan bir kurşunla öldüğü haberi gelir. Nisa annesini öne diz çökmüş, öne arkaya sallanırken "Allah'ım bana yardım et" diye ağlayıp inlerken görür. Nisa büyük bir şaşkınlık ve korkuya kapılır. Babalarının öldüğü onlara söylenmez ve Aliye ile birlikte yakın akrabalarının Üsküdar'daki evine gönderilirler. Adaya döndüklerinde babalarının kalp krizi nedeniyle öldüğü söylenir. O sonbahar Nisa ve Aliye okudukları Fransız okuluna gönderilir. Rahibelerin Nisa'ya gösterdikleri şefkat bu zor günleri Nisa'nın atlatmasına yardımcı olacaktır. Fakat 5 Kasım 1914 günü Osmanlılar Fransızlarla savaşa girer ve okulları kapanır. Nisa 18 yaşına gelmiş ve güzel bir genç kız olmuştur. Sultan Reşat'ın kadınlar için kurduğu Sanayi Nefise Mektebi'ne girer.
Bütün gün okulda resim yaparak günlerini geçirir. Adadan şehre vapurla gitmek çok uzun sürdüğü için bazı geceleri ablası Hakiye'nin Şakir Paşa apartmanındaki dairesinde geçirir. Yine böyle bir gece dairenin zili çalar. Ablası Hakiye sus işareti yaparak önemli konukları olduğunu söyler. O konuklardan biri de Gelibolu kahramanı Mustafa Kemal'dir. Bunu duyan Nisa hayran olduğu Mustafa Kemal'i görmek için anahtar deliğinden bakar. Mustafa Kemal'i koyu kırmızı kadife koltukta dimdik otururken görür. Altın renkli, sarı saçlı ve çelik mavisi gözlü bu kahramanla bir gün karşılaşmayı çok ister. Evlilik çağına gelen Nisa'ya görücüler gelir ve en çok İzzet Melih Devrim ilgisini çeker ve evlenirler. İzzet Melih Devrim'in ilk evliliğinden 8 yaşında Remide isimli bir kız çocuğu vardır. Nisa'nın düğünü Şişli'deki İzzet'in evinde yapılır. Nisa bu evde kayınvalidesi ve üvey kızı tarafından sevgiyle karşılanmaz. İzzet ise evliliğinden kısa bir süre sonra İstanbul sosyetesinde yerini alır. Farklı kadınlarla partilere gitmeye başlar. Nisa hamile olmasına rağmen İzzet çapkınlıklarına ara vermez. Bazen Nisa'nın sabahlara kadar onu kapıda beklediği olmuştur. İzzet'in çapkınlıklarına ve ilgisizliğine dayanamayan Nisa valizini toplayıp annesinin evine döner. Annesi ve ablaları hamileliğini ileri sürerek geri dönmesi için ikna etmeye çalışırlar. Bu arada eşi affedilmek için her gün adaya elinde çiçeklerle gelir. Nisa evine geri döner. Fakat ihanetin en korkuncunu daha sonra yaşayacaktır. Bir gün Nisa'nın hamileliğinin sonuna doğru eşiyle birlikte arkadaşlarının evine çaya giderler. Nisa'nın bulantısı tutar, banyoya koşar adımlarla gider. Banyoya açılan oturma odasına girince hayatındaki en büyük ihanetle karşılaşır. Kız kardeşi Aliye ile eşini öpüşürken görür. Nisa onlar adına çok utanır ve dayanılmaz bir acı hisseder. En çok sevdiği küçük kardeşi ona nasıl böyle ihanet etmiştir? Nisa bir müddet sonra oğlu Faruk'u doğurur. Fakat eşi ile kardeşi Aliye'nin ilişkisi devam eder. Aliye ile İzzet'in ilişkisini ne annesi ne de ablaları önleyebilir.
Aliye ancak ablaları Hakiye'nin kızı Füreya'nın keman öğretmeni Karl Berger'le tanıştıktan sonra İzzet Melih'le ilişkisini sonlandırır. İzzet, Nisa'ya zamanın en güzel apartmanlarından birinden bir apartman dairesi tutar. Nisa kayınvalidesi ve kız kardeşinin olmadığı bu apartman dairesinde mutluluğu yeniden arar. Odalardan birisine şövalesini koyar ve sürekli resim yapar. Bu dönemde yaptığı kendi portresi de dahil birkaç resmi kaybolduktan yıllar sonra Paris, Londra ve İstanbul müzayedelerinde ortaya çıkmıştır. Kısa süren bu huzurlu dönem, eşi İzzet'in ilk eşinin İtalya'dan İstanbul'a dönmesiyle bozulur. İzzet'i bir İtalyan aşığı için terk eden ilk eş Seniye, İtalyan sevgilisi tarafından terk edilince İzzet'e geri döner ve İzzet'in onu affetmesi için ayaklarına kapanır. İlk eşine karşı hala zaafı olan İzzet onu affeder ve bir apartman dairesi tutarak onu sık sık ziyaret eder. Bir arkadaşından bu olanları duyan Nisa eşine "Ya o ya ben" diye ciddi bir ultimatom verir. İlk etapta İzzet Nisa'yı tercih eder ve sular bir müddet durulur. Evliliklerinin 3. yılında İzzet'in ilk eşinden olma 12 yaşındaki kızı Remide kızıl hastalığına yakalanır. Nisa hiç anne şefkati görmemiş, bu çocuğa acır ve hastane yerine evde kendisi tedavi etmek ister. Bu iyi niyeti büyük bir drama neden olacak ve 2,5 yaşındaki oğlu Faruk da kızıla yakalanacak ve hayatını kaybedecektir. Bu arada ikinci oğlu Nejat 1 yaşındadır. Oğlu Faruk'un ölümünden sonra İzzet, Nisa'nın moralinin düzelmesi için onu Paris'e götürür. Onu gezdirir ve en güzel hediyeleri alır ama hiçbir şey Nisa'nın acısını hafifletmez. Ancak gece gündüz resim yaparak yas dönemini geçirmeye çalışır ve resim yapmak bir nebze acısını hafifletir. 1,5 yıllık bu korkunç yas döneminden sonra Nisa'da çok büyük bir değişiklik olur. Resim yapmaya bir müddet ara verir. Yeni kurulmuş bir devlet olan Türkiye Cumhuriyeti'nin İstanbul Sosyetesi'nin eğlenceli hayatının içine dalar. O sıralar hamile olduğunu anlamasına rağmen bu eğlenceli hayattan geri durmaz. 1926 yılında Türk tiyatrosunu gelecekteki ünlü ismi kızı Şirin Devrim dünyaya gelir ve bu olay aileye geçici bir mutluluk getirir. İzzet yine çapkınlıklarına devam eder, Nisa buna göz yumarak kendi hayatını yaşamaya devam eder.
İzzet ve Nisa İstanbul'da sevilen ve aranılan bir çifttir. Nisa, Türkiye'nin en güzel kadını olarak anılıyor, Chanel elbisesi içinde Charleston yaparken güzelliği dilden dile dolaşıyordu. O yaz kaldıkları yat kulübünün önüne Cumhurbaşkanlığı yatı Ertuğrul yanaşır. Ünlü yazar Hamdullah Suphi, İzzet ve Nisa'ya Atatürk'ün kendilerini masasına davet ettiğini söyler. Nisa'nın Atatürk'ü anahtar deliğinden gözlemesinin üzerinden 8 yıl geçmiştir ve nihayet bu büyük adamla tanışacaktır. İzzet ve Nisa Atatürk'le tanışacakları için çok mutludur. Kulübün ortasına kurulan uzun masada Mustafa Kemal, bakanlar, yazarlar, gazeteciler bulunmaktaydı. Nisa sofraya yanaşırken herkes ayağa kalkar. Nisa'nın Cumhurbaşkanı'nın yanına oturması için insanlar yerlerini değiştirir. Nisa daha sonra Mustafa Kemal için şöyle der: O çelik mavisi gözleriyle yüzüme baktığında ürperdiğimi hissettim. O hayatta gördüğüm en çarpıcı ve en yakışıklı erkekti. 1930'ların başlarında Irak Kralı 1. Faysal, küçük kardeşi Prens Emir Zeyd'i Türkiye Cumhuriyeti'ne ilk Irak Büyükelçisi olarak gönderir. Emir'in iki küçük kız kardeşi de birlikte Türkiye'ye gelir ve Nisa'nın apartman dairesinin bitişiğindeki apartmanda daire kiralarlar. Nisa ile balkonları yan yanadır. Bu balkon, Emir Zeyd ve Nisa'nın aşk kıvılcımlarının çıktığı ilk yer olacaktır. Emir ilk kez Nisa'yı balkonda görür ve Nisa'ya büyük bir hayranlık besler. Yunan elçisinin eşi Emir Zeyd onuruna öğle yemeği verir ve ısrarla Nisa'yı da davet eder. Sofrada Nisa'nın karşısında oturan Zeyd, iri siyah gözlerini Nisa'dan alamaz. Bundan sonra sık sık davetlerde Zeyd ile karşılaştıklarında Nisa Zeyd'in sürekli gözleriyle onu takip ettiğini fark eder ve gururu okşanır. Ve bu şekilde arkadaşlıkları ilerler. Bir gün bir davette bahçede Nisa Prens Zeyd'e kendisini öpmesini söyler. Prens onu öyle tutkulu öper ki Nisa'nın başı döner. Artık hiçbir şey Nisa ve Prens'i böyle bir maceradan alıkoyamaz. Bu beraberlik gittikçe ateşli bir ilişkiye dönüşür. Nisa'nın arkadaşları kocası İzzet'in evlendiklerinden beri onu ne kadar sık aldattığını bildiklerinden Nisa'ya bu ilişkide yardım ederler. Prensle bulutların üzerinde tutkulu bir aşk yaşayan Nisa, kocası İzzet ile ayrılmaya karar verir.
1933 yılının Kasım ayında boşanırlar. Bu arada oğlu Nejat 10 ve kızı Şirin 7 yaşındadır. Irak Kralı 1. Faysal, küçük kardeşi Zeyd'in iki çocuklu bir kadınla birlikte olduğunu duyunca çok sinirlenir ve onu ciddi şekilde uyarır. Onu Mısır'a elçi olarak atar. Fakat Prens Zeyd abisinin isteğini reddeder. Bu arada Zeyd'in abisi 1. Faysal 1933 yılının Eylül ayında hayatını kaybeder. Prens Zeyd ve Nisa Atina'da 1934 yılının Temmuz ayında evlenirler. Nisa'nın yaşamında yeni bir dönem başlamıştır. Prens, Nisa'nın bir dediğini iki etmez ve Nisa'nın ailesiyle tanışmak için Büyükada'ya gelir. Çocuklara ve Nisa'nın ailesine sevgi ve saygı ile yaklaşır. Prens çok varlıklı biridir. Boğaz'da bir yalısı ve Büyükdere sırtlarında Boğaz'ı tepeden gören bir köşkü vardır. Nisa köşkte büyük bir tadilat yaptırır, antikalarla süsler. Fakat daha bir yıl bile olmadan Nisa köşkten ve yaşantısından sıkılır. Zeyd'i Avrupa'da görev alması için teşvik eder. Bu sırada Irak Kralı Zeyd'i Berlin'e büyükelçi olarak görevlendirir. Onlarla gitmeyip annesi tarafından babasının yanına gönderilen kızı Şirin Devrim anılarında şöyle yazar. Köşkün nasıl kapatıldığını, annemin Berlin'e nasıl gittiğini hiç hatırlamıyorum. Bildiğim tek şey beni babamın evine götürdüklerinde duyduğum korkunç yalnızlıktı. Bir gün belki annem söz verdiği gibi gelip beni alacaktı. Ama ne vakit? Hitler'in diplomatlar için verdiği akşam yemeğinde gümüş lame Chanel tuvaletiyle Hitler'in de ilgisini çekecek ve Hitler Nisa'nın gözlerine uzun uzun bakıp elini öperek "Berlin'e hoş geldiniz Prenses Hazretleri" diyecektir. Irak Dışişleri Bakanı Zeyd'i geri Bağdat'a çağırır. Bağdat'a gitmeden önce Hitler'in yaverinden Nisa'ya Prenses Hazretleri, Führer sizi çaya davet ediyor diye davet telefonu gelir. O gün Hitler'in doğum günüdür ve bütün yollar kapalıdır. Sadece Nisa'nın aracına geçiş izni verilir. Hitler'le birlikte 10 dakika sohbet edip çay içerler. Bağdat'a geldikten sonra Nisa'nın hayatında pek de mutlu olmadığı bir dönem başlar. Buradaki hayat ona çok sıkıcı gelmektedir. Bağdat'ta resim yaparak günlerini geçiren Nisa'ya bir müddet sonra bu da yeterli gelmez. Depresyona girer. Doktorların önerisiyle Paris'e gider. Paris'ten döndükten sonra Şakir Paşa apartmanında bir daireye yerleşirler.
Nisa tekrar sıkılır ve 6 ay sonra Budapeşte'ye gider ve resim sanatını orada daha da geliştirerek sürekli yağlı boya resim yapar. 1941 yazında Büyükdere'deki köşkte ahırlardan birini kendine atölye yapar. O dönemin önemli ressamları ile tanışır ve onlarla birlikte bir sergi açar. Sergi İstanbul'da büyük bir başarı kazanır. İkinci Dünya Savaşı bitiminde Zeyd İngiltere'ye Londra Büyükelçisi olarak atanır. Nisa Londra'da da bir resim sergisi açar. Gazeteler Prenses Ressam diye ondan söz ederler, Kraliçe Elizabeth sergiyi görmeye gelir. Elizabeth, Nisa'nın Kent Mağaraları isimli resminden çok etkilenir ve o desende bir goblen dokutur. O goblen şu anda İskoçya'da Edinburgh Müzesi'nde asılıdır. Nisa Londra'dayken yeğeni Füreyya verem olur ve Nisa sanatoryumda sık sık yeğeni Füreyya'yı ziyarete gider, oyalansın diye ona kil götürür. Bu Füreyya'nın içinde uyuyan büyük yeteneği uyandırır. Artık Füreyya için seramik bir tutku halini alacak ve dünyaca ünlü ilk Türk seramik sanatçısı Füreya Koral'ın oluşumuna neden olacaktır. Yıl 1958'dir. Zeyd Nisa'nın isteği üzerine İtalya'da Capri Adası yakınlarında bir villa satın alır. 1958 yılının Temmuz ayında Irak'ta kanlı bir darbe olur ve hanedanlığın devrildiği haberi gelir. Zeyd'in bütün mal varlığına el konur ve Londra Büyükelçiliğini boşaltması söylenir. Londra'da eski bir eve taşınırlar. Daha sonra Zeyd Nisa'nın resim yapabilmesi için ona Paris'te bir stüdyo daire kiralar. Nisa ve Zeyd sonraki yıllarını Londra'daki evleri, Paris'teki stüdyo daireleri ve Capri Adası'ndaki villalarında geçirirler. 1970 yılının sonbaharında Emir Zeyd kalp yetmezliğinden ölür. Nisa bu büyük kaybın arkasından kendisini çok yalnız hisseder ve stüdyosuna kapanır. Soyut resimler yerine iri gözlü portreler yapmaya başlar. 1975 yılında oğlu Raad'a yakın olmak için Amman'a taşınır. Orada resim öğretmenliği yapar ve hiçbir karşılık almaz. Öğrencileri dünyanın dört bir yanında sergi açar ve başarılı olurlar. Ürdün Kralı Hüseyin Nisa'ya ülkesinin sanatına yaptığı katkıdan dolayı Ürdün Yıldızı nişanını verir. Evini ise Fahrünnisa Zeyd, Kraliyet Milli Güzel Sanatlar Enstitüsü olarak adlandırır. Fahrünnisa Zeyd sadece bir prenses ve sanatçı değil, aynı zamanda sınırları aşan, kültürleri birbirine bağlayan birisidir.
Zeyd birçok sanatçıya ilham vermiştir ve eserleri hala dünya çapında müzelerde, özel koleksiyonlarda sergilenmektedir. 1991 yılında hayatını kaybetti. Ama sanatı ve kültürel mirası yaşamaya devam etmektedir. Ölümünden sonra Kral Hüseyin'in talimatı ile cenazesinde devlet töreni yapılır. Bugün mezarı Kraliyet Mezarlığı'nda çok sevdiği eşi Emir Zeyd'in yanındadır.